Süleyman Özışık, internethaber.com. Ölmüşsünüzdür inşallah. Hadi itiraf edin. Son günlerde yaşananlar karşısında deliriyor ve dahi öfke nöbetleri geçiriyorsunuz. AK Parti İstanbul ve Ankara gibi illeri kaybedince Erdoğan'ın sonu geldi diye epey bir sevinmiştiniz. Ama sonu geldi dediğiniz adamın son aylarda yaptıkları karşısında adeta çıldırıyorsunuz. Kabul edin. Amerika'da görülen Halkbank davasında Hakan Atilla'ya 32 ay ceza verilince neler söylediniz neler. Amerika Türkiye'ye yüklü bir fatura kesecek. Bu faturanın bedeli ödenmediği takdirde bankacılık sistemimiz felç edilecek ve ekonomik olarak dibe vuracağız diye nasıl da seviniyordunuz. Ancak hayaliniz gerçekleşmedi. Hakan Atilla'nın 28 ay yattıktan sonra Türkiye'ye bir kahraman gibi dönmesi ve Amerika'nın hayal ettiğiniz faturayı kesmemesi sizi derin üzüntüye sevk etti. Çok geçmeden başka bir hayale sarıldınız. S-400'ler Türkiye'ye getirilemezdi. Recep Tayyip Erdoğan Amerika'ya boyun eğer ve Rusya ile yaptığı anlaşmadan çekilirdi. Amerika'nın yaptırım tehditlerine rağmen S-400'leri getirmek yürek isterdi. Ancak Trump dediğimiz adam bile bu süre içinde sizden şerefli çıktı. Türkiye'ye yapılan haksızlıktır ve ben bir yaptırım kararı almayı düşünmüyorum dedi. Buna rağmen yok yok siz bu açıklamalara inanmayın. Hele S-400'ler gelsin siz o zaman yaptırım nasıl olurmuş göreceksiniz demeye devam ettiniz. Erdoğan getiremez dediğiniz S-400'leri dünyanın görebileceği şekilde canlı yayında Türkiye'ye getirdi. Hem de ilk partiyi Amerika'nın ve NATO'nun FETÖ'yle birlikte darbe planı yaptığı Akıncılar üstüne indirdi. Tüm dünya medyası bu büyük meydan okumayı canlı yayınlayıp Türkiye çok büyük iş yaptı yorumları yaparken siz öfke nöbetleri geçirdiniz ve akabinde yeni bir hayale sarıldınız. S-400 geldi diye sevinmeyin. Amerika kısa süre sonra ambargo uygulayacak ve Türkiye ekonomik olarak dibe vuracak. Borsa çökecek, dolar hiç kimsenin hayal edemeyeceği seviyelere fırlayacak diye korku pompalamaya başladınız. İçinizden bazıları tahmin adı altında aşağılık temennilerde bulunuyor. Dolar 10 liranın üstüne çıkacak diyordu. Bazılarınızsa 10 lira ne ki en az 16 lirayı bulur diye iç geçiriyordu. İşte o zaman Erdoğan'ı hiçbir güç iktidarda tutamaz diyerek mutlu mutlu gülüyordunuz. Ama o pis sırıtışınız bir kez daha suratınızda dondu kaldı. Fırlayacak dediğiniz dolar tam aksi yönde bir seyir izleyip düşmeye başladı. Beklemediğiniz bu düşüş sizi öyle bir afallattı ki piyasa analizi yapmak yerine ama nasıl ya, niye düşmüyor ki ya diye ağlak ağlak konuşmaya başladınız. Yetmedi. Aylarca faiz inerse ülke ekonomik olarak çöker, dolar kesin 20 lira olur diyor, faizlerin daha da yükseltilmesi gerektiğini öneriyordunuz. İçinizden bu dönemde dolara yatırım yapan kazanır diyen milli servet düşmanları bile çıktı. Faizin indirildiği kararı açıklandığı anda ekranlara bağlandınız, ezber cümlelerle biz uyarmıştık, işte dolar aldı başını gidiyor demeye hazırlandınız.
Ama uçacak dediğiniz dolar bir kez daha düşmeye, hatta son 5 ayın en düşük seviyesini görmeye başlayınca çıktığınız ekranlardan utanç içinde ayrıldınız. Evet, kabul edin. Bitti dediğiniz AK Parti döneminin bitmediğini, gitti dediğiniz Erdoğan'ın güçlenerek geri döndüğünü gördükçe çılgına döndünüz. Öyle rezil, öyle sefil bir hale geldiniz ki. Erdoğan 5 gün tatile çıkıp ortalıktan kaybolunca aha da öldü galiba, vallahi kurtulduk diye temennilerde bulundunuz. Ayinler, şölenler, törenler yaptınız. Cumhurbaşkanlığı kaynakları da öldüğünü doğruladı diye yalandan haberler yayanlara inanıp hezeyanlar içinde sevinç naraları attınız. Ama adam yine geri döndü. Bakın dikkat edin. 17 yıldır neredeyse her gün bitti, gitti galiba dediğiniz adam her seferinde daha güçlü, daha azimli, daha kararlı olarak geri dönüyor. Yine aynını yaptı. Gelir gelmez 8 saatlik İzmir yolunu 3,5 saate indirecek yolun açılışını yaptı. Allah bilir siz şimdi ne acılar çekiyorsunuzdur. Ben şimdi sizin yerinize kendimi koyuyorum da. Düşman başına vallahi. Yaşadığınız acıların ve yıkılan hayallerinizin benim bile tahammül edemeyeceğim boyutta olduğunu hissediyorum. Sizin halinizi gerçekten merak ediyorum. Sahi nasılsınız canlarım benim? Ölmüşsünüzdür inşallah.